Hayal FM, Hayal FM kanalımıza hoş geldiniz. Hayal FM. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Sevinç gözyaşları. İlk Müslüman, Hazreti Ali'den, R.A. rivâyet edilir. Evvelâ islâa gelen, Ebû Bekirdir, R.A. Hazreti Resûl-i Ekrem, S.A.S. ile ilk önce kıbleye durup, nemâz kılan Ebû Bekirdir. Ebû Bekir'in, R.A., İslam'a geliş sebebi şöyleydi. Hazreti Ebû Bekir önceleri tüccâr idi. Sefer ve ticaret yapardı. Ekserî Şam'a giderdi. Seferde iken, bir gece rüya gördü ki, gökten ay inip, kucağına girdi. Ebû Bekir, iki eliyle onu kucakladı ve sinesine bastı. Uyan. Malum ola ki, ben sana iman getirdim ve sana ümmet oldum. Ebû Bekir bana gelip, rüyasını tabir ettirdi. O rüya delalet eder ki, Ebû Bekir senin vezirin olur, sonra halifen olur. Eğer ben sağ olup, Hazretine yetişirsem, gelip önünde gaza ve cihad ederim. Eğer yetişmezsem, ahirette beni şefaatinden unutmayasın, diye mektubu temam etmiştir. Hazreti Ebû Bekir, R.A., rüyayı tabir eden kişiye, eğer tabir ettiğin gibi olursa, 100 altın dahi bende senin emanetin olsun, dedi.
Şam seferini bitirip, Mekke'ye geldi. Bu hadiseden 12 sene geçti. Hak Sübhanehü ve Teala, Hazreti Muhammed'e, S.A.S. Vahiy eyledi. Bir gece o büyük peygamber, Ebu Kubeys dağına çıkıp, gece yarısında dedi ki, Allahü Teala'ya davet edenin davetini kabul ediniz. La ilahe illallah, deyiniz. Ebû Bekir, serir üstünde yatıyordu. Söylenilenleri işitti. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Birkaç gün sonra, Mekke sokaklarında, Hazreti Resulullah, S.A.S. ile buluştu. Hazreti Fahri Alem ona dedi ki, ne olaydı, İslam'a geleydin. Ebû Bekir, R.A. dedi ki, ya Muhammed, S.A.S. Peygamber isen mucize gösteresin. Hazreti Resûl-i Ekrem, S.A.S. Ebû Bekir'in göğsüne mübarek ellerini dayayıp, şöyle divara yaslayıp, dedi ki, sana o mucize yetmez mi ki, o rüyayı gördün. Yemliha rahibe tabir ettirdin. O zamandan 12 yıl geçti. Tabir edene 12 dinar verdin ve 100 dinar daha vaat ettin. Rüyayı tabir eden, 12 satır bir mektup yazıp, sana emanet verdi. Bunları bir bir görüp, muttali olup, mektubda yazılan şudur, şudur deyip, takrir buyurdular. Ebû Bekir, R.A. işitip, parmak kaldırıp, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani sen, o peygambersin ki, Yemliha rahip senden haber verdi, dedi. Kanalımızı beğen, paylaş, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.